Tabii burada dört isim açık. Zaten bir tanesi kendim olduğum için hani bencilliğimi öne çıkarayım. Çünkü birazdan benim şiirim biraz da bencillikle hesaplaşma üzerine. İşte Hüseyin Akın, Şahin Taş ve Yavuz Lufer isimleri düştü aklıma. Ama bir de kadın şair gerekiyor bunların arasına. O isim kapalı geldi. Kim olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Aklımdan geçen on on beş tane kadın şairi şöyle bir süzdüm, sıraladım. Hiçbiri bu kitabı olmaz. Yavuz'u aradım. Yavuz dedim, bana bir kadın şair önerir misin? Safiye Hanım'ı önerdi. Ya dedim, ben bunu nasıl düşünemedim. Hakikaten Safiye Hanım sağ olsun. Ee, ve ben arkadaşlara şu teklifte bulundum. Arkadaşlar, sizden birer tane şiir istiyorum ama bu kitaba özel olacak. Bu kitabın dışında hiçbir yerde yayınlanmayacak. Beş şiirlik geceler adıyla düzenlediğimiz etkinlikler olursa belki bunları burada seslendireceğiz. Ama bunun dışında herhangi bir yazılı mecra veya e, işte televizyon çekiminde ya da toplu gösterimlerde bunları okumayacağız. Yani bu şiirleri bir anlamda bu kitaba gönderip unutacaksınız. Ona göre bana birer şiir gönderin dedim. Sağ olsunlar hepsi kabul etti. Şiirler geldi ve inanın hani güzeli yaratmak, güzeli oluşturmak diyorum ya. Güzel bir ilhamla gelen bu kitaptan yan yana gelen beş şiir beni o kadar şaşırttı ki. Yani bu bir proje olsa gerçekten desem ki Yavuz sen şu konuda bir şair, şiir yaz. Hani sen yurt dışındasın, e, vatan özlemi çekiyorsun, bana vatan özlemini anlat. İşte Şahin sen anneni yeni kaybettin, anne özlemini bana anlat desem. Şahin peygamber aşkını bana anlat desem. İnanın bu kadar güzellikte şiirler gelebileceğini tahmin etmiyordum. Kendiliğinden oluşan hani e, Hüdayi Nabit dediğimiz yol kenarında biten güzel çiçekler vardır. Kendiliğinden Hüdayi Nabit oluşan bir antoloji oluştu burada. Beş tane güzel şiir geldi. Ben bunları topladım, grafiker arkadaşa gönderdim. Dedim bunun için bir kapak ve sunum düşün. Harika bir, ya o güne kadar düşünmediğim, aklımdan bile geçmeyen bir el esprisi geldi. Yani grafiker arkadaş zaten işinin ustası. Ve ben de ona Laskatus mağarasındaki elleri bir görsen dedim, ona göre çalışsan. O da bana abi bu kadar mükemmel eller olduğunu ben bile bilmiyordum inan dedi. Şimdi bu kapaktaki ellerin hikayesi şu. Bu eller kırk bin yıl önce yaşamış, kim olduğunu bilmediğimiz insanların tarihe düştüğü notlar. Bir şekilde ellerini boyamışlar ve mağara duvarlarına ben buradayım diye el izlerini bırakmışlar. Ve bu şiirler ve bu kitap bu beş şairin Türk edebiyatına biz buradayız diyerek ellerinin izini bıraktıkları bir kitap oldu. Buraya geldik. Tabii güzelliklerin dediğim gibi oluşturulması yetmiyor. Sunulması ve takdir edilmesi lazım.
E, kitabın bir yerde bastırılması lazım. E, benim kafamda iki tane yayın evi vardı. Hani yayın evlerinin kötülüğünden ya da taş koymasından kaynaklanan değil. Tamamen kitabın kendi yayın evini aramasından kaynaklanan bir takım ilginç problemler çıktı. İlk iki yayın evi olmadı. Daha sonra o güne kadar hiç şiir kitabı basmamış bir yayın evinin yolunu tuttum ben. Amacım şu, hani bu kitabı siz basın demek değil. Kendisi Yayıncılar Birliği Başkanlığı yapmış olması hasebiyle. Hayati abi biz bu kitabı kime götürelim, kime bastıralım, kime layık bu kitap diye sormak için gittim ben. Dinledi, baktı, çizimleri gördü. Ya Yaşar dedi, inanır mısın? Bizim bu sene yirmi beşinci yılımız, prestij bir eser arıyoruz. Ama dedi şu ana kadar buna layık bir eser bulamamıştık. Bu eser dedi işte bizim aradığımız o eser. İzniniz olursa dedi bu kitabı ben basayım.